Merhaba arkadaşlar, ben StepByfire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün Free to Play serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine 11. gündeyiz ve ikinci videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Spectral Rift birinci aşamayı temizlemiştik. Bugün ikinci aşamayı temizleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Spectral Rift'e geçmeden önce biliyorsunuz Gear Raid 3'te iki parça Epic item veya daha üstü nadirlikte bir item düşür demişti bize göre. Düşürdük zaten. Ödülümüzü şöyle alıyoruz. Şimdi diyor ki arkadaşlar, bir kahramanı 3 parça 8 level veya üstü itemle donatmışız. Geçtik. Gear Raid 1'de Stage 8'i geç demiş. Geçmişiz. Bir tane item sat diyor arkadaşlar. Bir tane item satalım hemen. Çöp itemlerden bir tane satalım. Mesela şöyle sell kısmına sell, tamam, sattık zaten arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bir daha gösterelim satma olayını. Şu item iyi bir item değil zaten. Şuradan tıkladık zaten, bakın tikli sell'e basıyorsunuz ve bu şekilde satıyoruz. Sattık arkadaşlar. Sonrasında o güzel, buna ihtiyacımız vardı. Şimdi 3 tane kahramanı 3 parça 8 level veya üstü itemle donat demiş. Donatmışız arkadaşlar. Ödülümüzü aldık. Bir tane kahramanı 40 veya level üstüne çıkart demiş. Evet, şimdi Gear Raid 3'te arkadaşlar tam gene göreve denk geldi. Gear Raid 3'ten arkadaşlar bir parça EFSO item düşür dedi ve tam da görevin gelme anına denk geldi. Yaptık zaten. Şimdi Gear Raid 3'te 6. aşamayı temizle demiş. Temizledik. Güzel. Şimdi burada da arkadaşlar bir kahramanı 12 seviye veya üstü itemle donat demiş. Donattık. Güzel. İki tane arkadaşlar 30 level veya üstü healer'a sahip ol demiş. Sahibiz zaten. Biri Vortex, biri de Camel. Şimdi iki tane arkadaşlar healer'ın promotion'unu 4. seviyeye yükselt. Healer'ın, bir dakika. Bunun için şu şeye dönmemiz lazım herhalde, değil mi? Vortex'i yapsak 4. aşama. Bu daha iyi olur bizim için. Şunu yapalım. 4, 7, evet. Hem burayı yapmış olalım arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya Lyra var zaten. Tamam. Güzel. Bir de şunu alalım. Şu şekilde hemen hızlıca yapalım. Hem bir aşamada ilerlemiş oluruz oradan.
Güzel. Buraya da geçmiş olduk hem. Buradan da ufak da olsa bir ödülümüzü alacağız. 15 elmas geliyor herhalde yine. Ne kadar geldi? Ha yok. Şunlardan geliyormuş burada. Şimdi Vortex'imizi güçlendirebildik mi? Bir tane promotion'ı artırabildik mi? Yok. Bir tane daha yapmamız lazım. Tamam, yapalım. Şöyle yapalım. Buraya yapabilir miyiz? Bir deneyeceğiz arkadaşlar. Denemeden olmuyor. Şimdi yeni itemleri biraz ben enchant yaptım. Şöyle otomatik giydirdim. Bakalım. Şu şekilde bir şey çıktı ortaya. Fena değil bence. Şunu alalım. 335 atağımız da oradan geldi. Onun haricinde bir de healer'ımıza, nerede bizim healer'ımız? Heh, şunu alalım. Şu karakteri çıkartıp onu koymamız gerekiyor. Tamam. Bunu da aynı şekilde bir quick equip diyelim. Güzel. Buna da şöyle bir rastgele bir artifact verelim. Maksat yaşasın, hayatta kalsın, HP'si vesaire artsın. Gene yerleşimi aynı yapacağız zaten. Şimdi Vortex'imizin promotion'ını artıracağız arkadaşlar ve görev tamamlamış olacak. Güzel. Tamamdır. Şimdi şuradan bakalım güzel ödüller gelmiş mi hiç? Attack speed, attack bonus, bir de şuradan kritik rate gelseydi fena bir item olabilirmiş aslında. Güzel bir item olabilirmiş yani. Şu an henüz tam ihtiyacımız olan itemler gelmedi arkadaşlar maalesef. Mesela bakın şu def bonus değil de atak bonus olsa 6, yani şu 6 çok güzel. Yapacak bir şey yok. Gelmiyor şu anda istediğimiz itemler. HP bonus, bu item mesela güzel. Güzel. Bunu HP bazlı DPS karaktere kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu neymiş? Şuradan yok. Bu da çok işimize yaramaz. Şu yok. O da yaramaz. Vortex'imiz nerede? Onun promotion'ı şöyle yapalım. Evet. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi iki tane kahramanı 40 level ve üstü yap diyor. Yapmışız. Geçtik. Marksman Raid'in arkadaşlar 12. aşamasını temizle diyor. 12'ye kadar gidebilir miyiz? Çok rahat gideriz herhalde ya. Buraları da madem şöyle hemen hızlıca yapalım.
Oh, broken dreamer, is your mind? Oh, all the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes.
Çok rahat bir şekilde geçtik zaten buraları da. Evet, 11'e kadar geç demiş değil mi? Ha, 10'dayız. Bir sonraki 11. Evet, ondan sonra görevimiz olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle koyacağım özellikle. Direkt buradan indirsin hepsini.
Into the night.
Yani gördüğünüz gibi çok rahat. Buralar artık benim için çok kolay oldu yani. Özellikle şu Gear Raid 3'ten bir iki set çıkarabilirsem adam akıllı atak bonus main stat'lı altında crit rate, crit damage vesaire olan çıkartırsam yani direkt 10. seviyeden 14'e 15'e kadar gidebilirim diye düşünüyorum. 2-3 tane karakter ama set yapmam lazım. Evet, şimdi burada da arkadaşlar bakalım buraya geçebilecek miyiz? Yani geçebilirim diye düşünüyorum ama belli olmaz tabii ki.
Now let us fire in your eyes, through the darkness into the night. Oh, broken dreamer, is your mind? Oh, all the scars, let's leave them behind.
Çok rahat bir şekilde burayı da geçmiş olduk. Evet, görevimiz tamamlanmış olması lazım. Ha, 12 diyor. Pardon. Tamam, 12'yi de yapalım. Sıkıntı yok. 12'yi yapalım. Bence yapabiliriz. Çok zor olmasa gerek. Yani aynı takımla çok rahat yaparız bence. Bu sefer ama bir farklılık yapacağız. Öncelikle healer'ımızı koyacağız. Çünkü az önce şurada neredeyse ölmek üzereydi karakterlerimiz.
Oh, broken dreamer, is your mind? Oh, all the scars.
Şimdi 140 bir deneyelim mi ya? Hala üstünde gösteriyor çünkü. Bir deneyelim. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Ne olacak? Şimdi burada harita biraz değişti tabii ki. Şimdi burada nasıl yapabiliriz? Böyle baktırsak. Tamam. Bu oradan rahatlık kesiyor. Şimdi healer'ımızı şöyle koysak. Tamam. Bir deneyelim bakalım. Ama şuraya hemen bir karakter koymamız gerekiyor. Ha, Allah'tan o ultiyi otomatik açtı. Kendi zaten direkt kesti orayı. Öne de slow atan bir karakterimizi koyacağız arkadaşlar. Ve şuraya da bir DPS karakter yine aynı şekilde. Çok rahat bir şekilde yaptık. Evet, şimdi yani neredeyse sona kadar geldik arkadaşlar. Son 4 bölüm yani. Artık buradan şunları da farmlayabiliriz.
O da iyi oldu bizim için. Şimdi evet, buradan bir ödülümüzü alalım. Marksman Raid'in promotion'ını 12. seviyede temizle dedi. Temizledik zaten gördüğünüz gibi. Şimdi 4 tane Marksman'ın, okçunun veya Mage'in promotion'ı 4. seviyeye yükselt dedi. Yükseltmişiz. Geçtik. Campaign'in en 7 9'unu geç dedi. Geçmişiz arkadaşlar. Burada da artık arkadaşlar şöyle 3x hızda oynama eklentisini alıyoruz burada ödül olarak aldık. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? Gear Raid 3'ten 5 tane EFSO item veya daha üstü nadirlikte item düşür diyor. Ben bunu düşüreceğim ama bu da bir sonraki videomuza kalsın. Videomuz çok uzun olduğu zaman sıkılıyorsunuz. O yüzden böylesi daha iyi diye düşünüyorum. Bugünkü videomuz bu şekilde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takmaya devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.